25 yıldan beri, 25'ten de fazla yıldan beri uğraşılan biliyorsunuz bir Aliağa'da hudut kapısı meselesi vardı. Bu mesele büyük şekilde yani çözüme ulaştı sayılır. Bu konuda emeği geçen herkese, hakikaten herkese teşekkür ediyorum. Çünkü eğer birlikte olunmasaydı, bütün kurumlar hep beraber bu işin üstünden gitmeseydi, böyle bir konunun çözüme kavuşması 25 yıl beklediği gibi daha bir 25 yıl beklerdi diye düşünüyorum. Dediğim gibi birisi kendine eğer Volvo araba alırsa ki yani şirketi yoksa bu adam kendisi kullanmak istiyorsa bunu ticaret yapmayacaksa ne diye K belgesi alması gereksin. Bu ikinci, üçüncü bir konumuz bizim belirtmek istediğim konuların içinde Sayın İzmir Ticaret Odası Başkanımız Ekrem Demirtaş'ın ve İzmir Ticaret Odası Yönetim Kurulu'nun yani son yılda, 2 yıldır zannediyorum verdiği İzmir'deki turizme destekle ilgili olacak. Yani ayak bastı parası konusu son zamanlarda gazetelere geldi. Bir takım şeyler oldu. Bence burada yani gündeme gelecektir muhakkak konuşmada. Diğer arkadaşlar da söyleyecektir ama bir taraftaki bir tek kuruma yüklenilmesi veya bir tek kurumun bunu düşünmesi çok doğru değil. İzmir vilayeti ve İzmir ilindeyiz. Her ne kadar bizler İzmir ilinden 50-60 kilometre dışarıda da olsa bence tüm odaların ve herkesin, kurumların yalnız ticaret veya esnaf odası veya sanayi odası veya borsanın değil, yani diğer bir takım kurumlar da var bu işin içinde. Turistik seyahat acenteleri birliği var, diğer kurumlar var. Herkesin taşın altında eli olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bir tarafa bu yükü taşıtmaya kalktığınız zaman bir an geliyor, o yük taşınamaz hale gelir. Taşınamaz hale geldiği zaman da yöreye, çevreye, o bölgeye zarar veriyor. Bu konuda yapılması gerekeni hep birlikte yapmamız lazım diye düşünüyorum. Aliağa'mızda hepimizin bildiği gibi bir petrokimya tesisimiz var. Bu Aliağa'daki petrokimya tesisinin son zamanlarda özelleştirmeyle ilgili konusu var. Özelleştirme döndü. Evet ama yani burada Türkiye'nin ilk imalata başladığı zaman %75 veya %78 civarında termoplastik ihtiyacını karşılayan bir kuruluş vardı beyler. Bu kuruluş zaman içerisinde yatırımların çok yerinde ve fazlasıyla yapılmaması sebebiyle yalnız burada da değil. Benim bildiğim o zaman 80'li yıllarda, 85'li yıllarda bu kompleks bitmeye yakınken Yumurtalık'ta aynı ebatta 3 milyar dolarlık bir harcamayla yeni bir kompleks daha yapılacaktı. Maalesef yapılmadı. Yeteri kadar finans sağlanamadı zannediyorum o sebeple veya başka bir sebeple. Ama şu anda maalesef Petkim Türkiye'nin termoplastik ihtiyacının %27'sini ancak karşılayabiliyor. Ama bu %27 %75'ten %27'ye düşüş olarak pek düşünmemek lazım. Çünkü Türkiye'nin termoplastik ihtiyacı haddinden fazla fazlalaştı. Ha, yetmiyor mu? Yetmiyor.
Bunun dışında Kurvaziyer'le ilgili düşüncesi için teşekkür ediyorum. Zaten gündemde o madde var. Petkim Türkiye'nin gururu. Yatırımların durdurulması, özelleştirme adına yatırımların durdurulması son derece yanlış. Özelleştirmenin bu iptaliyle ilgili karar da çok enteresan bir karar. Yani yatırım yapmayacaksın, zarar eden bir kurum haline getireceksin, ondan sonra özelleştireceksin demeye gelen bir karardı bu. Tabii ki yargıya müdahale son derece yanlış olur. Bunu da yargıya müdahale olarak görmeyin ama gerçekten Petkim'deki yatırımların devamı gerekir. Ama tekne imalat bölgesi diye bir nitelendirme ile bunun aşılması mümkün. Ama sonradan bu kararı gene birlikte verelim. Tabii ben Adnan Saka'yı buradan kutluyorum. Gerçekten Alyospil'de harika şeyler yapıyorlar. Ben bir ay kadar önce gittim. Türkiye'nin en büyük organize bölgesi, tek parçada en büyük organize bölgesi. Altyapı belli oranda tamamlanmış. Enerjisi var, doğalgazı var, her şeyi var. Biz organize bölgemizi çok kısa sürede tamamladık, bir top organizeyi. Bütün altyapı tamam ve genel kurul kararı aldık. Dedik ki Şubat ayına kadar, Mayıs'taydı 2007'nin, Ocak ayına kadar pardon, ruhsata başvuru yapacaksınız. Yapmadığınız takdirde tahsisini iptal ediyoruz dedik. Ve herkes projesini getirdi, verdi ve süreç başladı. 3 yıl içinde fabrikayı yapacak. Yapmadığı takdirde parselini alıyoruz, bir başka kullanıcıya veriyoruz. Onun için aslında Aliağa gibi güzel bir yerde belki böyle bir karara doğru gidip Türkiye'de bütün organizelerde aslında bunu yapmak lazım. Belki o bir çözüm olacaktır. Bayan üretim konusunda yine harika şeyler yapıyorsunuz kaymakamlığımızla birlikte. Satışta var mı yukarıda?
Var.
Onun için kredi
Sonra başka bir teklif geldi. O teklif de gayet yüksek bir teklifti. Ama son zamanlarda bu teklif geri döndükten sonra Petkim'de pek yatırım yapılmadığı gibi bir endişe doğdu çevrede ve söylentide. Ben size bunun istasyon projesinde 2005 yılında tamamlandı. %20 kapasite artışı sağlandı Petkim'de. Yani 2005 yılında tamamlanan 154 milyon dolarlık yatırımlarla etilen kapasitesi ve emeği olan ve Türkiye'ye de hizmeti olan bir kuruluş. Bu kuruluşta sahip çıkmak lazımdır ama öyle ama böyle diye düşünüyorum. Çünkü yatırım oraya ve buradaki elimizdeki çok büyük bir değer zaafa uğramış oluyor. Yani bunun satılması, satılıp satılmaması özelleştiriyor.
Malum belki konu maddelerimiz biraz fazla ama Aliağa'nın maalesef diyeceğim, sevinerek mi söyleyeceğimi ben de bilmiyorum. Konusu çok fazla. Gemi söküm sektörümüzün sorunu. Maalesef İzmir'de yaşadığımız olaylar. İzmir derken ben şahıs olarak kimseyi kesinlikle suçlamak istemiyorum. Suçlamak da değil yani, töhmet altında da bırakmak istemem ama yapımızdan kaynaklanan bir takım sıkıntılar yaşıyoruz hepimiz. Şimdi icabıyla meçhul, içinden 5 kişi veya 7 kişi veya 10 kişiye çok yapabilecek. Ben bir takım arkadaşlara, orada üye olan arkadaşlara sorduğumda benim fabrikam attıysa yerinde duruyor. Benim oraya gelip de tekrar yeni bir fabrika kurmama gerek yok ama ben üyeyim bu sefer tekrar. Bize 2000 dönüm arazi verin, biz buraya organize sanayi bölgesi kuralım. Şimdi beyler, benim yaptığım son araştırmada, araştırma da değil yani, Ege Bölgesi Sanayi Odası'nın, İzmir Ticaret Odası'nın, Ekrem Başkanımın da kendi bir organize sanayi bölgesi var orada. Şu anda Kınık, Bergama, Menemen hariç 1100'inde 25 tane fabrikanın kurulduğu, şu anda 25 fabrika var bizim içimizde. 370